Bizim eve hoş geldiniz. Şimdi herkesten tam not alan, gerçekten beğeni alan benim meşhur mantar çorbamı yapacağız. Kremasız. Öncelikle soyup hazırladığımız mantarlarımızı küçük ebatlarda doğruyoruz. Daha sonra tenceremizin içine 2 kaşık kadar tereyağı, şöyle şöyle 2 tane ve yaklaşık 2 kaşık kadar ya da 1 kaşık kadar zeytinyağı katıyoruz. Yağımız ısınmaya başladığında 2 kaşık un. Tepelemeye yakın. Unun kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuruyoruz yağı ve unu. Yakmamaya özen gösterin. Unun rengi koyulaşmasın. Unun renginin koyulaşmaması için kısık ateşte yapmaya gayret edin. Unu birdenbire kavurup yakmasın. Unun kokusunu hafif almaya başladığınızda ve un yağın içinde şu kıvama geldiğinde, yani kendinden ayrışıp moleküllerini serbest bıraktığında süt katmaya hazırız demektir. Bu aşamada kaşığı çıkartıyoruz. Çırpıcı ile devam ediyoruz. Soğuk süt olmasına özen gösterin. Burada 2 bardak kadar süt var. Hemen hızlıca döküyorum ve hızlıca çırpıyorum. Böyle olduğunda topaklama sorunu yaşamayacaksınız. Yaklaşık süt miktarı kadar su da katıyorum. Ve mantarları ekliyorum. Topaklanmasına izin vermeyecek şekilde karıştırarak kaynayana kadar bekliyoruz.
Tuzunu katmak için özellikle kaynamasını bekliyorum. Çünkü kaynamadan katarsak eğer süt olduğu için kesilir. Kesilmemesi için tuzunu, tuz içeren herhangi bir şeyi, tuzot katabilirsiniz, bulyon katabilirsiniz. Tuz içeren ne katacaksanız kaynamasını muhakkak bekleyin. Kaynadıktan sonra istediğiniz tuz ve tuzlu ürünü katabilirsiniz. Ben bol mantarlı yaptım. Mantarı siz keyfinize göre daha az ya da daha çok katabilirsiniz. Çorbamız kaynamaya başladı. Bu aşamada gördüğünüz gibi üzerinde köpük oluyor. Bu sonra dağılacaktır. Bunu almaya gerek yok. Fakat çorbanızın taşmaması için ocağınızı mümkün olan en kısık gözde, en küçük gözde ve en kısık ateşte bırakmaya gayret edin. Ben içinde hiçbir katkı maddesi olmasını istemediğim için sadece tuz katıyorum çorbama. Daha önce de yapmıştım ben bunu. Görmemiş olanlar için tekrarlayayım istedim. Tuzu oldukça kaldıran bir çorba. Biraz tuzlu, nispeten bir tık daha tuzlu yapabilirsiniz. Çünkü biraz tuz istiyor. Bir iki tık kaynadığında mantarlar yumuşayıp damak zevkinize uygun hale geldiğinde servise hazır. Serviste görüşmek üzere. Çorbamız pişti. 5-10 dakika dinlendi. Kıvamını şöyle göstereceğim ben size. Çok tanelerinden almadan. Şöyle şık kıvamda, yani akışkan ve çok katı olmayan bir kıvam. Tabii ki siz damak zevkinize göre sıvı miktarını arttırarak kıvamını istediğiniz gibi sulandırabilirsiniz.
Açmışlar burada.
Yapıp yiyecek olanlara afiyet olsun. Abone olmayı, beğendiyseniz beğeni yapmayı, yaptıysanız denediyseniz çorba hakkında yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.